Ödemeler dengesi geldi. Hemen onunla devam edelim. Ekranları da son dakika gelişmesi olarak yansıyor. Cari işlemler hesabı Aralık'ta 4.65 milyar dolar açık verdi. Peki ayrıntılarında neler var? Ayrıntıları da hemen sizlerle paylaşacağım. Bugün ödemeler dengesi verisini takip edecektik ve veri ekranlarınıza geliyor. Aralık'ta 4.65 milyar dolar açık verdi. Aralık ayında cari işlemler hesabı 4.65 milyar dolar açık kaydetti. Altın ve enerji hariç cari işlemler hesabı ise 2.46 milyar ABD doları fazla verdi. Altın ve enerji hariç cari işlemler hesabında fazla var. Ödemeler dengesi tanımlı dış ticaret açığı ise 6.2 milyar dolar olarak gerçekleşti. Bunu da söylemiş olalım. Yıllıklandırılmış verilere göre Aralık ayında cari açık yaklaşık 10 milyar Amerikan doları olurken ödemeler dengesi tanımlı dış ticaret dengesi de 56.3 milyar ABD doları açık verdi. Aynı dönemde hizmetler dengesi de ikincil gelir dengesi sırasıyla 62 milyar ABD doları ve 72 milyon Amerikan doları fazla verirken birinci gelir dengesi de 15.8 milyar ABD doları açık vermiş oldu. Cari işlemler hesabı Aralık'ta 4.65 milyar dolar açık verdi Özlem Hanım.
Evet, özellikle tabii altın ve enerji hariç cari işlemler hesabının verdiği fazla önemli.
Veriyi açalım arkadaşlar. Veriyi verelim.
Ve yine finans kesimine baktığımız zaman, finans hesabına baktığımız zaman 2024 yılında cari açığın finansmanına net doğrudan yatırımlar 4.7 milyar dolarlık, net portföy yatırımlarının da 11.7 milyar dolar ve kredilerin 26.2 milyar dolar katkı verdiğini görüyoruz. Burada
Aşağıya kaydıralım. Finans hesabına getirelim.
evet, burada tabii özellikle bu dönemde yıllık olarak baktığımız zaman giderek cari açıkta aslında bir düzelme olduğunu görüyoruz. Bu da işte grafiklere de yansıyor. Burada mesela hizmetler dengesi kaynaklı net girişlerin de 3.1 milyar dolar seviyesinde gerçekleştiğini görüyoruz. Ciddi olarak bir aslında cari işlemler dengesinde o düzelmeyi görüyoruz. Tabii ki gidecek yol var ama Önemli bir tabloya geliyoruz.
Yatırımlar konusuna bakalım. Aralık ayında doğrudan yatırımlar net girişler 1.1 milyar doların üzerinde gerçekleşti. Yurt dışı yerleşiklerin Türkiye'ye toplam doğrudan yatırımları da yaklaşık 2 milyar dolar arttı. Yurt içi yerleşiklerin yurt dışındaki doğrudan yatırımları da 834 milyon Amerikan doları arttı. Gayrimenkul yatırımları incelendiğinde yurt içi yerleşiklerin yurt dışında 234 milyon ABD doları gayrimenkul alımı ve yurt dışı yerleşiklerin ise Türkiye'de 255 milyon ABD doları net gayrimenkul alımı yaptığı görülmekte diyelim. Günün verisi buydu. Ödemeler dengesi verisini ekranlara getirdik. Cari işlemler hesabı Aralık'ta 4.65 milyar dolar açık verdi.